Hacı Efendi, Hacı Efendi gel. Gel. Gel oyun oynayalım gel. Yaramaz. Gel. Elime pençe atma, tamam mı? Bak yaklaşıyorum. Gözleriniz ay. Sakın pençe atma bak. Hacı. Ne yapıyorsun lan? Ha? Keyif senin keyfin ha. Ulan şu sendeki keyif. Bir sende var, bir de sende var. Gözlerini yıkadım ama pek iyi olmamış. Gene çapakları akıyor. Bir türlü geçmiyor ya. O ellere bak, ellere. Ha? Ha? Gel. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel. Ha? <laughs> Hadi, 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 hadi. Gel. Gel, gel. Gel. Oynamak mı istiyorsun sen? Oynamak mı? Oynamak mı istiyorsun? Gel. Gel hadi gel. Gel. Çık çık. Çık çık. Rahatını da hiç bozmaz. Kuyruk hep sallanır. Ha? Yaramaz. Sen beni hiç merak etmedin mi bugün? Bu adam nerede demedin mi? He? He? İşin gücün mama yemek, mama beklemek. He? Gel sana mama vereyim gel. Gel sana yaş mama aldım gel. Gel sana yaş mama aldım gel. Gelecek mi? Gel burada bak. Yaş mama paketini göstermedim henüz. Gösterince kalkar. Hacı. Yaramaz. Yaramaz. <laughs> Miyavlamadığı için konuşmalara cevap vermiyor. Ama bazen de miyavlayıp beni çağırıyor. İşi olunca ancak ses çıkartıyor. Yoksa heh.
Gel. Gel hadi. Gel. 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 Gel hadi gel. Gel. <laughs> Yaramaz. <laughs> Neyse. Gel biraz seveyim gel. Gel. Uy, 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 uy. Aman. Sen ne şirinsin ya. Gel biraz seveyim gel. Tamam, tamam, tamam. İşte böyle hacıyla vaktimiz böyle geçiyor. Piş, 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 piş. Bana bak, sinirli.